Geldi. Ankara'dan Ankara Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen. Sayın Başkan günaydın, hoş geldin. Günaydın.
Günaydın.
Deniz abi günaydın sana da, günaydın. Hoş geldin. Şimdi bu konuya geleceğiz, adaylık meselesine, ama e, ben hemen bir girizgah yapayım. Şimdi Ankara'da e, İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi arasında neler yaşanıyor? Şimdi savaş ilanları, parti işleyişine müdahale, operasyon iddiaları. Buradan başlayalım. Genel bir Ankara ve Türkiye siyaseti değerlendirmesi isteyeceğim sizden. Ne oluyor?
Ben direkt bir soru sorayım mı?
Sor.
İYİ Parti operasyon yapıyor musunuz?
Yok, hayır, öyle bir şey yok tabii ki.
Peki o zaman bir Ankara değerlendirmesi isteyeyim sizden.
Tabii. Ee, şöyle, e, hem Ekrem Başkan hem Mansur Başkan hem e, Genel Başkanımız e, eski dost düşman olmaz diye bir e, biliyorsunuz tabir kullandı. Ee, örneğin ben de iki bin on dokuz yılında seçildiğimde Millet İttifakı'nın belediye başkanı olarak seçildim. Ve e, İYİ Partili dostlarımızla, İYİ Partililerle birlikte çalıştık. Sadece e, Çankaya'da değil, sadece Ankara'da değil, e, Mansur Başkanımızla beraber e, İYİ Parti'nin mitinglerine gittik. Mansur Başkanımız orada konuşmalar yaptı, hatırlarsınız. E, yani İYİ Parti ile e, Millet İttifakı'nın bir parçası olarak çok yakın çalışıldı. Bu tabii teşkilatları, parti örgütlerini de e, birbirine e, yakınlaştırdı. E, o nedenle e, hem Ekrem Bey'i hem Mansur e, Bey'i e, Sayın Akşener Cumhurbaşkanı adayı e, olma noktasında kamuoyuyla e, paylaştığı e, zaman e, işte ben şu işte e, ben şu yorumu e, yapmıştım.
Ama şimdi aday çıkartacağını söylüyor. Ne oldu da şimdi böyle bir durum var?
E, Ekrem Bey de Mansur Bey de başarılı belediye başkanları olduğu için e, İYİ Parti Cumhurbaşkanı adayı olarak e, o zaman önermişti, hatırlarsınız. E, ha, gelinen süreçte yaşanan şu, tabii e, bu ittifak siyaseti partileri gerçekten zorluyor. Çünkü bir koalisyonu seçimden önce yapmanız gerekiyor. Bazı, çoğu seçim işbirliğini, çoğu seçim yerinde e, kendi adayını çıkaramıyorsunuz.
Ya da işbirliğini.
Söylemlerinizi yumuşatıyorsunuz. Artık bir koalisyonsunuz çünkü, bir ittifaksınız çünkü. E, yani bu mevcut sistemin siyasi partileri e, zorlamasıyla aslında o, o artık basıncın dışarı çıkması. Örneğin Kemal Kılıçdaroğlu da, Sayın Kılıçdaroğlu'nda önceki genel başkanımızı da işte otuz dokuz milletvekili verdiği için eleştirenler olmuştu. Bütün bunlar aslında bu ittifak sisteminin zorluklarının bugüne yansıması. Çünkü siyasi partiler de bir süre sonra ittifak içinde kaldıklarında kendi kendilerini seçime girmiyorlar. Şu anda İYİ Parti hür ve müstakil diyor.
Ama bu yeni dönemin sıkıntısı ne? Taban buna müsaade etmiyor. Taban da diyor ki birlikte olursak güçlü oluruz. Birlikte olursak e, büyük şehirleri, evet büyük şehirleri e, Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye kaptırmayız.
Çünkü rakibiniz ittifak yapıyor.
İyi Parti'nin e, zorluğu da şu anda bu. Yani tabanı, seçmeni, e, halkı e, karşısına almakla e, şu an karşı karşıya. Ama tabii her siyasi parti kendi kararını kendi veriyor ve herkes ona saygı duymak zorunda. Ama ben Ankara'dan biliyorum, Mansur Başkan'ın yürüttüğü süreç kendisi de açıkladığı gibi e, Sayın Akşener'in bilgisi dahilinde olan bir e, süreçti.
Yani bir operasyon yok diyorsunuz.
E, tabii ki bir operasyon yok. Yani Ankara'da Etimesgut, e, Polatlı, Gölbaşı bunlar e, bir taslak olarak da sunulmuştu İYİ Parti'ye.
Deniz abi?
Yani öyle bir imkan var mıydı böyle mesela işbirliği yapılsaydı Etimesgut, Sincan, Keçiören, Gölbaşı, Mamak gibi ilçeler e, iktidar cenahından muhalefete geçme ihtimali var mıydı?
E tabii, tabii şu anda ya ben şöyle söyleyeyim. Ee, Ankara'da Mansur e, Başkan ilçe ilçe anket çalışması yapıyor. Bunu uzun bir süredir yapıyor. Ee, aynı ilçeyi küçük bir ilçe olsa da iki defa, üç defa anket isim bazında çalışma e, yapıyor ve o anketlerden çıkan sonuç şu: e, eğer bu ittifak Ankara'da sağlansaydı e, Etimesgut'ta, Gölbaşı'da, e, Polatlı'da alınıyordu.
Peki Çankaya anketi ne diyor? Aday olarak kimi işaret ediyor Mansur Yavaş'ın anketinde?
E, Mansur Bey'in anketlerinde Çankaya'da uzak ara benim ismim çıkıyor.
Deniz abi?
Mansur Bey de sizinle çalışmayı istiyor mu?
Ee,
Ya aranız nasıl daha doğrusu? <laughs> Yani bu, bu aralar böyle biraz ortadan sormak gerekiyor.
bizim
Kitabın ortası.
Mansur Baş, Mansur Başkanımızla aramız tabii ki çok çok iyi. Ee, biz hem e, aynı mesaiyi paylaşan çalıştım maalesef.
Siz Melih Gökçek'le çalıştınız değil mi? Nasıl bir fark var arada?
E çok e çok tabii. Yani şunu söyleyeyim. Mansur Başkanımızla biz iki belediye başkanı olarak
Çok derken Melih Gökçek'le daha iyi çalıştık dermiş <laughs> Sayın Başkan.
<laughs> Hayır canım. Yani Mansur Başkan'la iki belediye başkanı olarak mesai paylaşıyoruz ama aynı zamanda bir abi kardeş hukukumuz da var. Çünkü e, Mansur Başkan gerçekten Ankara için büyük bir şans. Türk siyaseti için bir şans.
Ben de şöyle bir şey duydum ama bilmiyorum siz duydunuz mu? Ee, Mansur Bey e, genel merkeze sizinle çalışmak istediğini söylemiş diye bir şey duydum.
Hı hı. Ya Mansur,
Yani bu siyasi kulis bilmiyorum belki şey ama teyide muhtaç.
yani şöyle Mansur Başkanımız kendisine giden, gelen çoğu kişi Çankaya'da bizimle yola devam edilmesi gerektiğini söylüyor.
Zaten öyle bir sinerji oluşmuş. Yeni Mahalle, Çankaya, iki
Peki size
Ama bunu şundan söylüyor.
büyük.
Yani bir yanlış anlaşılma olmasın. E, çünkü hem Mansur hem Mansur Başkan'ın yaptığı anketlerde hem ben de anket yapıyorum.
uyumlu çalıştığınız için mi söylüyor?
Biz periyodik olarak zaten anket çalışması yapıyoruz. E, Çankaya'da en yüksek oyu bizimle e, partimiz e, alıyor. E, örneğin işte bu son anketlerde de Bizim çalışmalarımızdan memnuniyet oranı ortalaması yüzde yetmiş. Yani on yıllık belediye başkanı e, yapıp vatandaşın hala yüzde yetmiş e, memnuniyetini kazanıyoruz. Mansur Başkan anketleri de bunu söylüyor. En yüksek oy Çankaya'da bizimle e, alınıyor. E, bizim de Çankaya Ankara Büyükşehir seçiminin lokomotifidir. Yani Çankaya'da atılan fark çok çok önemli. O farkla biz iki bin on dokuz yılında Ankara Büyükşehir'i kazandık. Ha, ikinci olarak da belediyecilik anlayışımız, yani Ankara'da hem Fethi Bey hem Adem Başkan, Elmadağ Belediye Başkanımız, Mansur Başkan ve biz dört Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı bu geçtiğimiz dört buçuk yılda e, çok uyumlu bir şekilde çalıştık. E, başarılı belediyecilik örneği gösterdik. Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy artışında bu dört belediye başkanının çok çalışması, uyumlu çalışması, başarılı olması çok etkili oldu.
Peki mesela e, Ankara'da Mansur Yavaş'ın karşısına İYİ Parti bir aday çıkartırsa sonuç nasıl değişir, nasıl etkilenir?
Ee, ben Ankara'da e, İYİ Parti'nin aday çıkardığı noktada e, İYİ Parti seçmeninin e, Çankaya'da bizimle, Büyükşehir'de Mansur Başkan'la olacağına inanıyorum. Çünkü dediğim gibi biz zaten iki bin on dokuzdan bu yana çok uyumlu bir şekilde e, çalışıyoruz. Yani İYİ Parti teşkilatını tanıyoruz, o arkadaşlarımızı biliyoruz. E, bir ayrı gayrı aramızda hiç olmadı. E, zaten yaşanan sıkıntılar da bunun sonucu.
Bir de Yüksel, Yüksel Bey de istifa etti biliyorsun, milletvekili.
Evet, haberimiz hazır Deniz abi. Birlikte Sayın Başkan da buradayken İYİ Parti olup bitenler, istifalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısının otuz sekize gerilemiş olması izleyelim, devam edelim.
İkisi de korktu, kabul etmedi.
Korkaklıkla suçlanmak benim açıkçası zoruma gidiyor. Korkak falan değiliz.
Hem Ankara'da hem İstanbul'da pazarlıklar yapılmış. Şu an itibariyle <laughs> bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum. Varım. Varım, buyursunlar.
Savaş kelimesi de çok ağır kaçmıştır. Ortada bir operasyon varsa o operasyonun içinde biz yokuz.
Savaş ilanı çıkışı ve seksen bir ilde aday açıklayacağız kararı ile birlikte İYİ Parti'de kan kaybı hem teşkilatlarda hem de milletvekillerinde devam ediyor.
Sayın Mansur Yavaş'ı çocukluğumdan beri tanırım. Dün ateş çemberinden geçerken omuz omuza mücadele ettiğim Sayın Yavaş'ın gerektiği yerde gösterdiği cesareti yakinen bilirim. Bırakın korkak olmayı, çatal yüreklidir.
Yüksel Arslan, Yavaş'ı desteklemek ahlaki ve vicdani sorumluluktur. Kurulan temaslardan, yapılan konuşmalardan Akşener'in haberi vardı diyerek İYİ Parti'den istifa etti. Mecliste İYİ Parti'nin sandalye sayısı otuz sekize düştü. İYİ Parti'nin Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın karşısına aday arayışı ise sürüyor. Dün gün içinde Profesör Doktor Naci Görür'ün İstanbul'dan aday gösterilmek istendiği iddia edildi. Görür kesin bir dille reddetti. Ben bilim insanıyım, öyle kalmak istiyorum dedi.
Ben siyaset dışı kalmak istiyorum. Ömrümü deprem konusuna adadım. Siyasette ilgilenmiyorum. Bilgimize ihtiyaç duyan herkesin hangi partiden olursa olsun emrine amadeyim.
Kulislerde konuşulan bir başka iddia Buğra Kavuncu'nun İstanbul'dan, Kürşat Zorlu'nun da Ankara'dan aday gösterilebileceği.
Deniz Zeyrek,
Ya bu zor bir durum tabii. Şimdi operasyon yapılıyor deniliyor ama mesela Ankara Milletvekili Yüksel Bey e, Mansur Yavaş'ın karşısına aday çıkarılmasına tepki göstererek ayrıldı. Yani çok net bir şekilde şunu söyledi. E, ben bunu bir vefa sorunu olarak görüyorum dedi. E, dün mesela Kars'taki il yönetiminin önemli bir bölümü, elliye yakın insan Kars'ta e, istifa etti. E, bugün şimdi Didim'den haberler geliyor. Didim'de çok sayıda İYİ Parti üyesi istifa etmiş. Yani Meral Akşener biraz C H P'ye başkanlara yıkıyor, Ekrem İmamoğlu'na yıkıyor, bize operasyon yapıyorlar diye ama öyle görünmüyor yani. Didim'dekini, Kars'takini de mi Ekrem İmamoğlu yapıyor? Belli ki bir e, partide bir kaynama var ve tepki gösteriliyor. E, yani e, başkan da zaten şey söyledi, yani çok da etkilemeyeceğini söyledi, yani Mansur Yavaş'ın önünü çok e, kesemez e, diye söyledi. Ben şunu merak ediyorum. E, daha doğrusu en çok gelen sorulardan biri. Şimdi izleyicilerimiz bize gönderiyorlar. İki dönem yetmiyor mu diye soruyorlar. Yani e, iki dönem yaptın.
ne eksik kaldı? Kendinize bir karne verseniz ne
Evet.
Evet.
eksik kaldı?
Ee, şunu söyleyeyim. Ee, şimdi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve partimiz bu adaylıklarla ilgili objektif kriterler belirlediler. Dediler ki belediye başkanı, mevcut belediye başkanı başarılıysa, geçmiş seçimlerde partinin oyunu arttırdıysa ve şimdi yapacağımız anketlerden de çıkıyorsa biz o belediye başkanımıza yolumuza devam edeceğiz e, denildi. E, ben bu objektif kriterler için gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi bir başarı, başarı aranıyor. E, biz Çankaya'da şunu çok iddialı bir şekilde söyleyebilirim. E, Türkiye'nin en başarılı ilçe belediyelerinden birisi Çankaya Belediyesi'dir. En iyi yönetilen belediyelerinden birisi Çankaya Belediyesi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz akı olan, halkçı belediyeciliğin yıldızı olan belediyelerden biri Çankaya Belediyesi. Bunu şöyle somutlaştırayım. bin dokuz yüz seksen dörtte kuruldu ilçe belediyeleri. Çankaya Belediyesi de öyle. Biz göreve gelene kadar ki otuz yılda yapılan, yapılan toplam yatırımın biz bu on yılda altı katını yaptık Çankaya'da. Toplam yatırımın, belediye tarihinin toplam yatırımının altı katını hayata geçirdik. Sosyal belediyecilikte, sosyal yardımlarda bütün belediye tarihinin toplamının on sekiz katını hayata geçirdik. Çankaya'da ilkleri yaptık. Yani saysam şimdi burada uzun uzun, yani beş kreş vardı, biz on bir yeni kreş yaptık, dört kültür merkezi vardı, biz dört tane yeni kültür merkezi yaptık, iki tane kapalı yüzme spor merkezi yaptık, buz pateni salonu yaptık, kız öğrenci yurdu yaptık, engelli merkezi yaptık, sosyal tesis yaptık.
Ee, üç tane yeni hizmet binası e, açtık, e, on altı tane yeni kütüphane açtık, iki tane çocuk oyun evi, bir teknoloji evi açtık, sekiz tane kapalı pazar, e, pazar yerini üzerini kapattık. Yani hizmetler, on dokuz tane yeni Çankaya evi açtık. Yani bu yüz on iki tane yeni park açtık. Toplamı bir nokta altı milyon metrekare. Bütün bunları, bu, bunlar belediye tarihinin toplam yatırımının altı katı. Ve sosyal belediyecilikte dediğim gibi on sekiz katı. Yani bizim dönemimizde ilk defa iftar çadırları kuruldu. Halk kartla iki bin lira nakit, e, asgari ücretten daha az gelir olan vatandaşlarımıza yardım yapıyoruz.
Sayın Başkan, şu anda ekrana çocuklara işte dağıtılan o kumanyalar, onlar geliyor.
Süt dağıtıyoruz. Evet. Aynen.
E,
Mesela Türkiye'ye örnek olan bir, pro-, bir, bir projeyi paylaşayım. Bizden başka yapan yok. Biz her gün, her akşam ücretsiz olarak dört bin üniversite öğrencisine yemek veriyoruz. üç bin ilkokul öğrencisine de sınıflarında her öğlen sıcak yemek götürüyoruz.
niye yapıyorsunuz bunu?
Çünkü bu ekonomik krizden dolayı çocukların beslenme sorunu var. Anneler, babalar çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Biz Çankaya Belediyesi olarak gelir seviyesi en düşük on sekiz mahallemizdeki ilkokuldaki üç bin çocuğa her gün sıcak yemek götürüyoruz. dört bin üniversite öğrencisine de akşam götürüyoruz.
Bu üniversiteler sizin yemekhane mi orası?
Evet, burası belediyemizin yemekhanesi.
Ha.
Ben Hakkari'den, Manisa'dan, Van'dan, Kütahya'dan mektuplar al-, alıyorum, teşekkürler alıyorum. Oradaki anne babalar arıyor. Şimdi bir bu başarıyı yaparken çok önemli bir şey söyleyeceğim. İşte Türkiye'deki en başarılılardan biri izlerken, Deniz Bey, biz bunları yaparken hiç borç almadık, hiç kredi kullanmadık. on yılda, on yıldır Çankaya Belediyesi bir kuruş kredi kullanmadı.
Kasanızda para var mı?
Borç almadı. Yani bu iyi yönetim modeli. Aynı zamanda belediye hiçbir yerde artık kiracı değil. Her şey bizim kendi mülkümüz. Hiçbir yerde kiracı değil belediye. Kendi mülkümüz. Ee, şimdi bunları yaparken aynı zamanda bir metrekare alanı, bir santimetre kare alanı imara açmadık. Tam tersine belediyenin konut parsellerinden parklar yaptık. Yani hem halkçı belediyeciliğin örneklerini gösterdik ama aynı zamanda şunu kanıtlıyor Çankaya Belediyesi. Sosyal demokratlar, Cumhuriyet Halk Partililer iyi yöneticilerdir. Bu ülkenin parası yok mu? Var. Türkiye'yi dünyanın her şeye rağmen şu an en büyük yirmi üçüncü ekonomisi. on yediydik, düştük yirmi üç ama hala yirmi üçüz. Bizim sorunumuz ne? Ülkenin kaynaklarının bir avuç insana gitmesi, halka gelmemesi, adaletsiz, haksız bir düzenin olması. Ama biz Çankaya Belediyesi olarak diyoruz ki hayır, bu bizim kaderimiz değildir. Eğer liyakatli insanlar gelirse, boğazından haram lokma geçmeyen insanlar gelirse, halkı için çalışan insanlar gelirse bu ülkede kaynak da var, para da var ve bir belediye bunun bir en güzel örneğidir. Aynı zamanda toplu iş sözleşmeleri. Türkiye'de en yüksek maaşı işçisine Çankaya Belediyesi verir. Hep en iyisini biz E, imzaladık ve yine öyle.
Peki e, Çankaya Belediyesi'nde en düşük maaş ne?
Yani bütün bunları şu anda Çankaya Belediyesi'nde en düşük maaş net yirmi bin lira. Neti yirmi bin lira.
Neti yirmi bin lira.
Neti yirmi bin lira.
Bir haberimiz var. E, Sayın Başkan, e,
Asgari ücretli yok yani.
asgari ücret yok.
Asgari ücret on bir bin dört yüz lira.
Ya sendika varsa zaten asgari ücret yok.
İki kat.
Bakın on bir bin dört yüz lira. Bizde şu an yirmi bin lira. Ama biz şu bir Ocak'ta yürürlüğe girecek toplu sözleşmeyi beş ay önce bağıtladık. beş ay önce konuştuk. Şimdi yeni toplu iş sözleşmesinde en düşük maaş brüt otuz dört bin lira olacak. En düşüğü bu. otuz dört bin en düşüğü olacak. Yani işte bu başarı, bakın bu başarı İlker Bey. Yani Çankaya'daki ikinci konu hani oy artışı seçimlerde. Ben geldiğimde yani partimizin oyu yüzde elli sekizdi Çankaya'da. Son seçimde biz yüzde yetmiş dört aldık. Önce altmış dörde çıkardık. Sonra yetmiş dörde, yetmiş üç.
Yani bu İYİ Parti, İYİ Parti dahil mi?
Ha, onu da söyleyeceğim. yetmiş dörde çıkardık. Şimdi partimizin oyu yüzde elli dört Çankaya'da. Onda kırk altıdan elli dörde çıkardık. Partimizin oyu elli dört, biz aldık yetmiş dört. Bunda ittifak var ama ittifakın toplam oyu da yüzde yetmiş. Bakın ittifakın oyundan da yüzde dört fazla oy aldık. Çünkü daha önce yapılmayanı yaptık. Yoksul mahallelere gittik, o insanları kucakladık, istihdam yaratan projeleri hayata geçirdik. Yani belediye ile halkın arasındaki duvarları tamamen ortadan kaldırdık. Belediye gerçekten halkın belediyesi yaptık. Ve bunu yaparken partizanlık yapmadık. Herkesin belediyesi olduk. Başımız dik, alnımız ak, başımız dik. Çankaya Belediyesi Ligi en ufak bir olumsuzluk hiçbir zaman olmadı. Ne inancımızda var, ne ideolojimizde var.
Peki zor bir soru soracağım şimdi. Bir kurultay süreci yaşadınız.
Evet.
O süreçte siz genel başkanı destekleyen taraftaydınız.
Hı hı.
Ee, ama
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
evet, Kemal Bey'i şimdi başka, yani rakip ekip kazandı. Bu e, sizce kararı etkileyecek mi? Yani belediye başkanları belirlenirken öyle bir hava var mı partide? Genel merkez e, kurultay hesaplaşmasına dönüştürdü, dönüştürüyor falan gibi bir endişeniz var mı?
Yani şöyle, e, kurultay oldu bitti. Biz hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Ve kurultayın iradesi en üst iradedir. Özgür Özel, Sayın Özgür Özel hepimizin genel başkanıdır. Bizim genel başkanımız. Biz hepimiz partimizin başarısı için çalışıyoruz. Genel başkanımızın, partimizin başarısı için çalışacağız. Yani bunun olmaması gerekir. Sizin dediğinizin ki Sayın Genel Başkanımız da e tabii şimdi Sayın Genel Başkanımız da diyor ki ben kurultay Kapattım, o defter bitti.
Yani kriterler böyleyse olmaması gerekir mi diyorsunuz?
Herkesin genel başkanıyım. Doğru yaklaşım da budur. Orada hiç kin gütmeyeceğim ki doğrusu da budur zaten. Böyle olmalıdır. İşte benim anlatmaya çalıştığım da o. Bu kurultay havası etkilemedi mi ama etkiledi. Çok aday çıktı mesela Çankaya'da. Bu aday çıkmasının temel nedenlerinden biri bizim Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklememiz ve işte orada birileri Kemal Bey'i destekledi. Bir daha aday gösterilmez e, düşüncesine kapılmış olabilirler. Ama ben bunun olmayacağı kanaatindeyim. Çünkü hepimizin hakkı genel başkana teslimdir. Ben de bir Cumhuriyet Halk Partiliyim. Benim hakkım da genel başkana teslim. Ve biraz önce anlattığım gibi Çankaya'daki bu oy artışı tesadüfi değil. Millet İttifakı'ndan da yüzde dört fazla oy alıyoruz. Yapılan şu an anketlere geleyim. Anketlerin hepsinde Çankaya'nın ortalama memnuniyeti yüzde yetmiş. Ve bizim adaylığımızda yüzde dört buçuk ortalama AK Parti M H P seçmeni de bize oy veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor. Çünkü biz partizanlık yapmadık. Herkesi kucakladık. Herkesin belediyesi olduk. Ee, o nedenle ben benim içim müsterih. Yani dün yeni mahalle açıklandı, Elmadağ açıklandı. O,
Peki Çankaya neden gecikiyor? Siz bunu niye, neye bağlıyorsunuz? Bu soruyu soracağım. Deniz abi, Mersin ve Adana niye açıklanmadı? Orada bir pürüz mü var?
Yok, zannetmiyorum. O şey yapıyorlar. Bayağı ciddi anketler falan yapıyorlar. O anketlerin sonuçlarına bakıyorlar. Yani me- mevcutları mesela çok bu kurultay yarışında çok yakınlarında olan bir isim vardı.
Hı hı.
Ee, onu niye doğrudan açıklamadınız dedim. Hani bir, bir ilin belediye başkan aday adayı olmuştu. Anket yapıyoruz, anketten çıkarsa açıklayacağız demişti Özgür Özel. Dün e, nihayet açıkladılar. O da geriliyordu yani bu kadar yakın çalışmamıza rağmen bizi niye açıklamıyorlar diye.
yani biz anketlerden çıktığımızı biliyoruz <laughs> çünkü anketler çok açık.
Genel merkezin anketlerinden çıktığınızı biliyorsunuz.
Efendim şöyle İlker Bey şöyle söyleyeyim. Kızılay'a direkt halka soralım. Kızılay'a sandık koyalım meydana. Çankaya'nın tümüne yirmi yere sandık koyalım. Direkt halkımıza soralım kimi istiyor diye.
Ama sanki sizin gibi yerlerde, ilçelerde şöyle bir yaklaşım var. Ya burası zaten bizim hani rahat kazandığımız bir yer. Dolayısıyla hani adayı yenileyelim, hatta bir ara kadın aday olsun falan gibi şeyler konuşuldu.
Hı hı.
Sanki öyle bir anlayış da var gibi.
Evet. Ama şöyle, ben bunun büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Seçmene karşı da haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ee, bakın, bir partinin bir yeri kazanıyor olması değildir mühim olan. Kazandıktan sonra oraya hizmet etmesidir önemli olan. O oyun hakkını vermektir. Ben onu söylüyorum. Ben diyorum ki ben Çankayalı'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiği oyun hakkını verdim. Çok çalıştım. Beni siya- sıcak siyasette görmediniz. Beni polemikte görmediniz. Dört buçuk yıl Melih Gökçek gibi bir ad- Melih Gökçek'le çalıştık. Zulüm yaptı, zulüm. Yani parklarımızı bile almak için elinden gelen her şeyi yaptı.
Ne yaptı?
Hizmet etmedi, engelledi, uğraştı. Bakın biz dört buçuk yıl ona rağmen Çankaya'da oyumuzu elli sekizden altmış dörde çıkardık. Sonra da yetmiş dörde. Son beş senede biz Mansur Bey'den sadece şunu istedik. Normal büyükşehir hizmetleri gelsin Çankaya'ya. O geldi Çankaya'ya. O geldi. Yani ekstra bir şey istemedik. Ama onun gelmesi bile o kadar önemliydi ki çünkü yirmi beş sene hizmet almadık biz.
Cumhurbaşkanı bir ara şey demişti. Bunlar belediyeciliği bilmiyor. Çankaya'dan külliyeye gidene kadar arabanın lastikleri şey, yani <laughs> sallanıyoruz falan diye öyle bir açıklama yaptı.
Bakın ben iddialı, tekrar iddialı bir cümle kuruyorum. Canlı yayında herkesle tartışırım. Çankaya Belediyesi Türkiye'nin en başarılı ilçe belediyelerinden birisidir. Hükümetten destek almadık, hiç kimseden destek almadık, borç almadık, kredi kullanmadık. Kendi kaynaklarımızla belediye tarihinin toplamının altı katı yatırım yaptık, on sekiz katı sosyal belediyecilik yaptık ve bu partinin de yüz akıdır. Biz kendimize bir koltuk arayışı içerisinde değiliz. Biz Çankaya, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilçesinin yaşam kalitesinin daha üst seviyeye çıkarılmasının peşindeyiz. Yani iyi yönetim, doğru yönetim, liyakatli yönetim benim bildiğim ödüllendirilir.
Peki e, şimdi zamanımız da doluyor.
Ödüllendirilmelidir.
Birazdan bir molaya gideceğiz. Çankaya'da işte bu anket sonuçları ve sonrasında Çankaya adayının gecikmesi neden, hani bu neden kaynaklanıyor?
Ha, onu söyleyecektim, Deniz Bey söyledi. Şimdi burası garanti yer tabiri, ceketi koysak kazanır tabiri. Bunlar çok büyük haksızlıklar. Seçmene karşı da haksızlık. Dediğim gibi siz vatandaş oy verdikten sonra orada fark yaratabiliyor musunuz? Sadece ideolojik olarak değil.
Fark yarattığınızı düşünüyor musunuz Çankaya'da?
E, bakın çok net. Yani Millet İttifakı'nın toplam oyunun yüzde yetmiş olduğu yerde ben yüzde yetmiş dörtle seçildim. E ben geziyorum, ben sokaktayım. AK Partili, M H P'li seçmenlerimiz de e, bize oy veriyor.
Esnaflar aranız nasıl?
Esnafla da aramız iyi. Yani pandemide, pandemide özellikle Çankaya'daki esnaflara yaptığımız destekler gerçekten Türkiye'de sayılı örneklerden biri oldu. Biz koltuktan güç alan insanlar değiliz. Bizim işimiz gücümüz çalışmak. Ben on yıl çalıştım ve partimin de oyunu arttırdım. Partilimin de başı dik gezmesini sağladım. Çünkü Çankaya Mustafa Kemal Atatürk'ün ilçesi ve ona layık olmak için biz gece gündüz çalıştık. Sıcak siyasete girmedik. Aslında buraya girseniz çok daha kolay. Millet İttifakı'nın bütün toplantılarına ev sahipliğini biz yaptık. Bu da partiye ve ülkeye de bir hizmetti. Ama hiçbir şekilde ne beni televizyonda gördünüz, ne bir yerde gördünüz. Hiç e, şey yapmadım.
Ahlatlıbel'de yaşanan her şeye şahitsiniz yani.
E, evet ama Siyasetle gündemde olmak yerine daha zor olan hizmetle gündemde olmayı tercih ettik.
Meral Hanım'ın şu anki tavrı sizi şaşırtıyor mu?
E tabii yaşanan bütün bu süreçler itibariyle şaşırtmıyor.
Tanıklıklarınız da var.
Evet.
Yani sizi severdi, değil mi?
Yo, beni hala seviyordur. Ben <laughs> bakın anketlerde Deniz Bey, İyi Parti seçmeninin yüzde seksen sekiz oyunu alıyorum.
Şey,
Çankaya'daki İyi Parti seçmeninin yüzde seksen sekizi Alper Taşdelen devam ederse C H P'ye oyumu vereceğim diyor.
Deniz abi, hmm. son soru sende, kısa bir soru.
Kısa bir soru sorayım tabii. E, aday gösterilmezseniz ne yapacaksınız? Bir de şunu merak ediyorum. E, hep soruyorlar. E, C H P'de kurultayı kazanan ekip bir Nisan için bir şey kaybeden ekip bir Nisan için bir hazırlık yapıyor mu? Bir, e, bir Nisan'dan sonra bir yeni bir kurultay süreci yaşanır mı?
Par- partimizde bakın şurada üç ay sonra seçim var. Ee, hani ben bu konu konuşulmasını bile yadırgarım. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Bizim genel başkanımız Özgür Özel, yeni M Y K'mız, parti meclisimiz var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için varız. Onun için çalışacağız ve e, hiçbir şekilde şu an böyle
Bütün kurultayı kaybedenlere bu, bu mesajı veriyor musunuz? Yani bu iş artık bitti, e, kaybettiniz diye e, adayların önünü kesmeyin vesaire.
bizim, bizim şu anda Cumhuriyet Halk Partisi olarak birlik ve bütünlük içinde olmamız gereken en elzem olan dönem bu dönem. Çünkü işte Millet İttifakı dağıldı, İyi Parti ayrıldı.
Evet.
Ee, işte başka siyasi partiler kendi adaylarını çıkarıyor. Bir de biz parti içerisinde böyle bir tartışma içine e, girersek bu partiye de Türkiye'de en büyük kötülük olur. İşte bu birliği, bütünlüğü devam ettirmeliyiz. Birbirimizi kucaklamalıyız. Ee, hak, hukuk, adalet. Bizim partimizin geçmiş yıllarda en büyük sloganı buydu. Bu hak, hukuku, adaleti birbirimize de e, yansıtacağız. Birbirimizi e, kucaklayacağız ve dediğim gibi üç ay sonra seçim var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu seçimden zaferle e, çıkacağız. Çıkmak için de hepimiz çalışacağız. Benim de Çankaya'da hakkın teslim edilmesini beklentim hakkın teslim edilmesidir. Başarılı bir belediye başkanı, oyu arttıran bir belediye başkanı anketlerde uzak ara çıkan, halkın hala teveccüh ettiği ve devam etsin dediği bir belediye başkanı olarak beklentim de bu hakkın teslim edilmesidir. Çünkü dediğim gibi bizim çalışmaktan başka, üretmekten başka, Çankaya'yı daha ileriye götürmekten başka bir hedefimiz yok.
Efendim çok teşekkür ederim geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Ankara Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen'le konuştuk. Bugün de Sözcü Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek'le birlikte. Deniz abi sana da teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta artık belki yıl sonu değerlendirmesi de yaparız. iki bin yirmi üç yılı nasıl geçti diye. Ve göreceğiz. Bakalım anketler ne söyleyecek? Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi ne söyleyecek? Çankaya için ya da diğer büyük şehirler için, iller ve ilçeler için. Bir mola, dönüşte buluşalım.